Kör oldum. Evet sayın seyirciler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Şu anda Livik haritasına iniş yaptım. İnşallah sona kalabiliriz. Bizim için hayırlısı olsun. Evet, Livik haritasının loot'u gerçekten çok iyi. Loot konusunda hiç sıkıntı yaşamıyorsunuz. Evet, şu anda dünyanın en kötü silahını buldum. Evet, buraya gelenler var. M yüz altmış iki. En sevdiğim silahlardan bir tanesi. Hmm, ne oldu lan? Oyun bozuldu ama. Evet. Bu ne yapıyor lan? O ileride birileri var. Burada biri ölmüş. Oğlum ne oluyor lan? Aa, oradalar. Tamam. Bir dakika, bir dakika. Aa, bizim adam öldü. Lan. Bak sen. Ölmek ister misin? Teşekkürler. Pro Arman. Evet, şöyle bir loot. Loot. Hayır, hayır. Lan oğlum bir loot yaptırın. Lan. Lan ne yapıyorsun amına? Hayır. Abi gidiyorduk. Ya abi şu duvardayken yana zıplayınca bazen duvara tırmanıyor. Ama ben zıplamak istiyorum. Yani duvara tırmanmak istemiyorum. E o S K S L kimdi?
S K S'li o muydu acaba? O bak şu bakalım anasını satayım. Hemen almış zaten ya. M dört yüz on altı. Al M dört yüz on altıyı. Lan burada ne olmuş böyle? <laughs> Bakalım. Ha, S K S'li bu aynen, tamam. Burası temiz gibi. Şu canımızı bir basalım birader. Yeleğim biraz hasar görmüş. Yelek bulmam lazım. Lanet olası yerde yelek yok mu? Hmm. Mermiler. Al abi al. Bol bol mermi al. Lan ne oluyor? Garip garip şeyler oluyor. Şöyle bir hafiften loot yapalım. M dört mermisi çok iyi oldu. Dikey tutamaç efsane oldu. Abi Living haritasını gerçekten seviyorum. Hem çatışma daha çok oluyor hem de loot'u daha iyi oluyor. Yani sık çatışma sevenler için çok iyi bir map. O ne lan? <laughs> Hadi. Öyle. Oh, kalbim durdu. <laughs> Nefesimi tuttum. Kur'an çarpsın nefesimi tuttum bak. Bottu. Bottu galiba aynen. Ben şuradan bir araba alayım. Bir yerlere baskın yapalım. Lan. Abi. İnternet mi yavaş? Ne oluyor ya? Geç işliyor her şey. İnşallah pingim fazla değildir. Yoksa sıkıntı yani. Ping çok sıkıntı. Şuradan bir yerden ses geliyordu sanki bu taraftan. Selamun aleyküm. Oy. <laughs> Buggy bildiğin kanatları çıktı. Lan. Aha. Bizim herif. Gördüm adamı.
Bizim adamı aldılar. Lan oyun. Hmm, gelin bakalım şimdi siz. Siz kimin arkadaşını öldürüyorsunuz lan? He? Temiz. <laughs> Evet, iki kişilik bir takımdı. Ben burada bir ses var demiştim. Onlar bunlarmış demek ki. O altı x üç x tam aradığım dürbünler. Al oğlum, bu ne lan? Kur'an çarpsın rahatladım ha. <laughs> Böyle su içtikten sonra rahatlarsın ya, o rahatlama geldi. Ağaçların arkasında sanki biri varmış gibi görüyorum ya. Niye öyle bir görüyorum? Gözlerim mi bozulmuş? Ne olmuş? Anlamadım gitti ya. Ve şu ana kadar iyi gidiyoruz. altı kilimiz var. Çok fazla değil ama Livik arasına gerçi az kişi atlıyor. Şöyle bir on kilin üstüne çıkarsak fena olmaz. Dur, yanlış oldu. altı x buna takalım. üç x'i buna takalım. Böyle daha iyi. Lan. <laughs> Öyle şey mi? Nasıl öldü lan öyle? Böyle Allahu Ekber. Çok komik bir ölme şekli oldu şu an. Bakalım ne var? Hmm, hızlı çekim şarjör. Güzel. <clears throat> Evet. Kafayı yemiş bir bottu bu da. Şu anlık lootumuz fena değil arkadaşlar. Aslında böyle A V M olsaydı daha iyi olabilirdi. De şimdi nasıl bulacağız, o da var. Adam mı lan o? A F K. Evet. İnternete gitmiş ya da lavaboya gitmiş bir A F K olsa gerek. Yalnız daha gizli bir yere saklanabilirdi yani, yolun ortasında durmuş.
Oo, ileride birileri var. Nerede lan bunlar? Uzakta bayağı. Bizim arkadaş öldüler. Tek kaldım. Takım arkadaşlarımla iletişim... Yani ne bileyim. Bundan sonra zaten tek oynayacağım. Oo, üçüncü seviye kask. Şu an güzeliz ama hala bir yeleğim yok. Neredesiniz lan siz? Fazla uzaklaşmış olamaz mısın? Arabaya bindiler. Lan? Nereye gidiyor lan bunlar? Ah. Başka bir takımla mı şey yapıyor bunlar? Alo, ben buradayım ben. <laughs> Hop, çaldım. Ah. As be, bir tane alamadım. <laughs> Bayıldı. Bu da bayıldı. <laughs> Hepsi öldü. Abi. Çok iyiydi. İki takımı da mahvettik. <laughs> Hiçbiri beni görmedi. Salak salak etrafa bakınıyorlar. Yalnız gaz geldi. Hayır gaz. Hayır. Hala iki kişi var. Görmeyin beni. Evet. M dört yüz on altı hakkını gösterdi diyebilirim. Şöyle bir adrenalin basalım. <clears throat> Boş boş duruyor orada. Evet. M dördün mermisi bitti. Neyse ki dayandı yani. Nerede bu? Aha.
Hop. Son anda, son anda yakaladım. Az kalsın vuruyordu. Evet. Çok güzeldi. Evet arkadaşlar. on beş kill ve bin sekiz yüz, e, bin sekiz yüze yakın hasar yaptık. E, güzel oldu. Ben bayağı zevk aldım. İnşallah sizler de zevk almışsınızdır. E, lütfen daha çok, e, P U B G Mobile videosu izliyorsanız kanalıma ve abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. E, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.